16 nolu fotoğraf bir gelsin. Az önce de böyle hafif bir değinip dokunup çıktık. Her an 10 Kasım'da Kur'an okutuyorsunuz, Mevlid okutuyorsunuz filan. Ya buralarda sonrasında ya tamam bunu kapatalım artık diyen olmadı mı Cumhuriyet Halk Partisi'nde?
Hayır. Yani hatta bunu yapanlar da oldu başka ilçelerde.
Siz belediye başkanıyken hep bunu düzen başladınız, sonra düzenli devam ettiniz.
Hayır, ilçe başkanıyken başladım. Belediye başkanıyken de devam ediyorum düzenli olarak. Hem camide 10 Kasım'da mevlüt okutuyorum hem de cemevinde lokmamız dağıtılıyor ve orada dualar ediliyor. Dolayısıyla ya ben şöyle karar, yani 10 Kasım ben büyüklerimin mezarına gidince dua okurum, Kur'an okurum yani. Dua ederim. Ve burada aslında ben sadece Atatürk'ü anmıyorum, dedemi anıyorum. Dedeme rahmet okuyorum. O da onun silah arkadaşıydı. Belki sizin de dedenizi anıyorum, ninenizi anıyorum. O da milli mücadelenin içindeydi. Aslında tüm Türkiye'nin geçmişini yad ediyorum ben orada. Ve onlara rahmet okuyorum. Dolayısıyla ya gençler bir gün geldi biliyor musunuz? Ya başkanım, ilçe başkanıyım. Ya biz dedi niye 10 Kasım'da Mevlüt okuyor? Ya tam da yüreğimdekini söylediniz. Bir iki hafta kala. Ve karar verdik. 2011 ya da 2012. Türkiye'de belki ilk. Yani ne kadar güzel. Ve ben manen huzur doluyum o gün yani. Bunun çok aşırı reklamını yapıp afişler de asmıyoruz. Sadece tek bir mesaj atıyoruz, davet ediyoruz.
O kadar.
Ve orada okunuyor yani.